Tabii sizin de belirttiğiniz gibi bu beklenen bir karardı. Ee, öncelikle onu söylemek lazım. E, çünkü Avrupa Birliği'nin e, özellikle mülteci meselesi e, nedeniyle içine düşmüş olduğu krizin e, Avrupa'yı köşeye sıkıştırdığını gördük. E, zaten e, geçtiğimiz altı ay boyunca da e, yapılan yorumlarda genellikle bu yöndeydi. E, Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye bu vize muafiyetini uygulamak zorunda olduğunu, çünkü yapılan anlaşmanın en önemli şartlarından birisi bu, Türkiye'nin Avrupa Birliği'nden beklentisi. E, böyle bir karamsar bir kesim de vardı Türkiye'de ama bu tabii daha çok tarihten gelen Avrupa Birliği'ne karşı şüpheyle e, yaklaşan e, kesimlerin e, görüşüydü. Ama burada e, özellikle <clears throat> e, Avrupa Birliği'nin içine düşmüş olduğu bu durumdan dolayı e, Türkiye'ye bu kararı uygulamak zorundaydı. Bu vize muafiyetini e, uygulamak zorunda. Komisyonun bu vermiş olduğu karar da e, buna işaret ediyor. E, ben e, kısa dönem içerisinde Türkiye'nin kalan şartları da yerine getireceğini ve daha sonrasında da Haziran ayında e, geri kabul anlaşması ile beraber e, iki anlı şeyin de yürürlüğe gireceğini düşünüyorum. E, çünkü zaten Türkiye başından beri e, eğer vize muafiyeti olmazsa geri kabul anlaşmasının uygulanmayacağını defaatle tekrar etti. E, aslında Avrupa Birliği'nde çok fazla bir şeyi yoktu. Yani aslında o anlaşma imzalandığı gün Avrupa Birliği e, Türkiye'ye vize muafiyeti uygulamaya aslında söz vermişti. Bugün sadece formaliteler yerine getiriliyor diyebiliriz.
Ee, ancak şunu da biliyoruz ki Türk vatandaşlarına vize serbestisi sağlanması bazı Avrupa Birliği ülkelerinde de hala tartışma konusu. Şimdi karar önce Avrupa Parlamentosu'na gidecek, ardından konseye gidecek. Avrupa Parlamentosu'nda da olumsuz bir hava olduğunu biliyoruz e, Türkiye ile ilgili. E, peki farklı bir yönde karar çıkar mı? Böyle bir olasılık da var mı? Ne dersiniz?
Yani oradan ben böyle bir karar çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü Avrupa'nın genel çıkarları söz konusu olduğunda e, e, ve Avrupa'da ağırlığı olan Almanya gibi ülkelerin bu yöndeki e, çabalarını düşünecek olursak e, ben e, oralardan da pozitif bir karar çıkacağını düşünüyorum. Çünkü aksi halde Avrupa için çok bir kaosun e, olması söz konusu. Yani burada bir kar zarar e, hesabı yaptığı zaman Avrupa Birliği e, Türkiye'ye vize muafiyeti verdiği e, takdirde kaybedeceği çok fazla bir şey yok. Zaten bu vize uygulamasının Türkiye'ye yönelik herhangi bir rasyonel ve ekonomik temeli kalmamıştı. Tamamen siyasi bir baskı aracı olarak Türkiye'ye karşı kullanılıyordu uzunca bir dönemdir. Ee, e, ve Türkiye'nin kat etmiş olduğu ekonomik gelişmeden dolayı da milyonlarca insanın Avrupa'ya böyle bir e, göç etmesi, iş gücünün gitmesi gibi bir şey söz konusu değil aslında. Yapılan araştırmalar bunu gösteriyor ama bu Avrupa'da kullanılan bir söylem, özellikle de aşırı sağ partiler ve sağ partilerin Türkiye'ye karşı kullanmış oldukları bir söylem. Merkel gibi, Sarkozy gibi liderler uzunca bir dönemdir bu söylemi kullandılar Avrupa'da. E, ve bu kullandıkları söylemde bugün kendilerini zor duruma düşürmüş durumda. Mesela Merkel uzunca bir dönemdir Türkiye'nin e, Avrupa Birliği üyeliğine karşı çıktı e, bu söylemleri kullanarak. Bugün kendi inşa etmiş olduğu bu söylem içerisinde sıkıştı. E, öncelikle kendi kamuoyunu ikna etmesi gerekiyor. E, işte bunun içinde böyle e, çeşitli söylemlerin e, dile getirildiğini, işte bir fren mekanizmasının oluşturulacağı gibi e, şeyler söyleniyor. Bu tamamen aslında bu liderlerin iç kamuoylarına vermiş oldukları mesaj. E, temelde e, Karşı karşıya olmuş, e, oldukları durum, mülteci krizinin Avrupa'ya getirmiş olduğu nokta e, çok da fazla manevra alanı imkanı vermiyor e, Merkel gibi liderlere. O yüzden ben Almanya'nın tavrının önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
E, ve parlamentoda olsun, e, konseyde olsun e, yeterli çoğunluğun e, sağlanacağını düşünüyorum.